Selam arkadaşlar, bugün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Alperenin Galerisi YouTube kanalında bugünkü konuşacağımız video başlığı, başlıktan da anlayacağınız üzere benzemez ucuz ticariler. Birinci aracımız arkadaşlar Fiat Ducato, efsane polis dizilerinde kullanılan meşhur ve uzun yıllardan beri süren ve sonunda final olan bir dizi. on beş metre küp aynı zamanda karavan olabilen, yani otokoltuklarında mutfak tezgahı koydurup böyle ister minibüs olarak ister karavan olarak da kullanabileceğiniz çok geniş, rahat. Mesela Renault Master'la kıyaslarsak arkadaşlar, Renault Master'a göre iç hacmi daha geniş, daha rahat. Böyle atıyorum tekstil işiyle uğraşıyorsanız kullanabilirsiniz. Ya da böyle halı yıkama dükkanı varsa olabilir. Kargo işiyle uğraşıyorsanız olabilir. Ya da tıbbi bir malzeme üretiyorsanız yine kullanabilirsiniz. Ve bu araçları okul servisi olarak da kullanabilirsiniz, koltuklu modelini. Ve benim gittiğim fizik tedavi, tedavi hastanesinde bu araçlar kiralık olarak da kullanabiliyor arkadaşlar. Gördüm ben bunu. Diğer bir aracımız ise arkadaşlar diğer bir kardeşi Citroen Jumper. O da on beş metreküp, yirmi bir metreküplüğü de var. Bana sorsanız yirmi bir metreküplüğünü alın derim.
Ancak bir tane bu.
O da aynı şekilde buna benzer iç hacmine sahip. Yakıt performans olayı, dolayısıyla daha kolay. Ve artık biliyorsunuz ki günümüzde arkadaşlar Fiat, Peugeot ve Citroen ve Opel işbirliği yaptığı için artık motor ve şasileri bir, aynı. Yaşadığınız şehirlerde, bölgelerde Fiat bayisi yoksa ya da Citroen bayisi yoksa bu üç marka herhangi bir servisine giderseniz motorlar ortak olduğu için çözümünüzü yapabilirler. Ve bunların da arkadaşlar Fiat Ducato iki bin on ile iki bin yirmi model arasında var. Yıl modelini söylemeyi unutmuştum, bunu da söyleyeyim. Tabii ben bunları anlatırken siz de sağ alt köşede kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, destek olmayı unutmayınız. Diğer bir aracımıza geçelim. Peugeot markasının Boxer modeli. Kimisi ona Boxer de diyebilir. O da arkadaşlar iki bin on bir ile iki bin yirmi bir model arasında var. O da böyle yine okul servisinde kullanabilen, turizm şirketlerinde kullanabilen ve şehir içi dolmuşlarda kullanabileceğiniz. O da böyle Citroen Jumper'ın motoruna sahip güzel önden çekişli oldukları için arkadaşlar avantajları var. Mesela özellikle dağ yollarında bir karavan tarzı yaptığınız zaman çok rahatlıkla dağ yollara çık-, çıkabilirsiniz. Öyle takılma riskiniz olmaz. Ama dezavantajları da şu yönden var arkadaşlar, önden çekişli aracın. Mesela kar yağdığında Karadeniz bölgesinde aracın arkası asfalt oturduğu zaman kalkması zorlaşır. Ama düz yolda akıp gider.
Ama iç aracı durdurmadan direktmen devam ederseniz dik yokuşlarda çok rahat çıkar. Yani bunlara dikkat etmeyi unutmayınız. Ve aynı zamanda çok güzel teknolojiye sahip ve günümüzde artık araçlar gitgide modernleşiyor ve yükseliyor. Önceki gibi kötü arabalar değildir. Bir dahaki videomuzda da engel nasıl ehliyet alabilir bunu da söyleyeceğim. Yine de bu videoyu da bitirmeden önce tekrardan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşmek üzere bir dahaki videomuzda arkadaşlar. Hoşça kalın.